Antepfıstığı Araştırma Enstitüsü olarak esas görevlerimizden biri olan Antep fıstığında verim ve kalitenin artırılmasına yönelik çalışmalarımız uzun yıllardan beri devam etmekte. Bu kapsamda daha önce tescil ettirdiğimiz, geliştirdiğimiz çeşitlerin yanında tabii yeni çeşitlerimiz de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yakın zamanda çıkacak çeşitlerimiz var, çıkan çeşitlerimiz var. Bunlardan bir tanesi Açıkgöz 27 isimli bir çeşidimiz. Tescil aşaması bitti. Şu anda bunda fidan ve kalem üretme çalışmalarına başladık. Bu çalışma yine seleksiyon, Antep fıstığında seleksiyon çalışmaları kapsamında elde ettiğimiz bir çeşit. Çeşidimizin özellikleri erken meyveye yatan, yani fidan diktikten sonra üründen, ağaçtan, fidandan ürünü daha erken yıllarda alabiliyoruz. Ve en önemli özelliği erken olgunlaşan bir çeşit. Normalde Antep fıstığı Temmuz ayının sonlarında, Ağustos ayında, hatta Eylül'e bile kayabilmekte. Ancak bu çeşidimiz yaklaşık diğer çeşitlerden bir ay önce erken hasat edilebilen bir çeşit. Bu da taze tüketime yönelik oldukça bir avantaj sağlayacak üreticilerine. Çünkü biliyorsunuz Antep fıstığı ilk çıktığı zamanlarda fiyatı biraz yüksek oluyor. Meyveler olgunlaştıkça, ürün çoğaldıkça fiyat biraz düşüyor. Böyle bir avantajı var.
Şimdi daha önce tescil ettirdiğimiz çeşitlerde şöyle durumlar vardı. Randımanı çok yüksek oluyordu, verimi çok yüksek oluyordu, her yıl meyveye yatıyordu. Bu tip ürünlerin esas çiftçimize katkısı ürün çok olduğu için üretimimiz çok olacak, çiftçimiz çok kazanacak. Bu açık gözde bunun yanında yine açık gözde yine periyodisitesi olmayan bir çeşit, her yıl meyve veren, erken meyveye bir yatan bir çeşit olmasının yanında erken olgunlaşan, yani Ağustos ayında değil de biz bu ürünü Temmuz ayında hasat edeceğiz. Üreticisi Temmuz ayında hasat ettiği için direkt bunu taze tüketime sunacak ve güzel bir fiyattan sunacağı için çiftçimize, üreticisine katkısı fazla olacaktır.